Merhabalar, hoş geldiniz sevgili yengeçler. Mart ayı burç okumasıyla birlikteyiz. Hadi bakalım siz de bizimle birlikte niyet alın. Bütün kartlarımıza gerçeklik algılarını yüklüyoruz. Her şeyi şimdiden aldık, kabul ettik diyoruz. Hadi bakalım. Güneş burcu, yükselen burcu, ay burcu yengeç olan arkadaşlar biliyorsunuz artık bunları izleyebilirler. Kılıç dokuzlusu, kılıç onlusu, değnek kraliçesi, para altılısı ve de kupa kraliçesi. Şimdi Mart ayına giriş yaptığımızda biraz fazla hassasiyetle e, aya giriş yapabiliriz sevgili yengeçler. Burada şunu özellikle anlatmam gerekiyor. Bazı yengeç arkadaşlarımız büyük sınavlardan geçtiler Şubat ayında. E, geçmeye de devam ediyorlar aslında. Ama onların etkileri, yani yaşayacakları döngü kapanmış olsa da e, burada bir şekilde sizin için e, etkileri hala devam ediyor. Yani Mart ayının ilk haftasına girdiğimizde biraz içe kapanmak, yalnız kalmak, e, bazı arkadaşlarımız için umduğu haberlerin gelmesini hala bekleme enerjisi aktive olabilir ilk hafta. Değnek ası, değnek dokuzlusu, para kraliçesi, imparatoriçe ve değnek onlusu. Evet, şimdi bekleyiş enerjisi ikinci haftada da devam ediyor. İnatla, ısrarla o olacak, o haber gelecek, o mesaj atılacak, o insan arayacak, o işe gireceğim <laughs> gibi e, hala bekleme enerjisinde olabilirsiniz. Şimdi sizin zaten her zaman duygusallığınız ön plandadır ama burada özellikle ikinci hafta, Mart ayının ikinci haftası aşk hayatınız e, ve bu konularla ilgili durum biraz daha ön plana çıkabilir sevgili yengeçler. Neden böyle söylüyorum? Çünkü zaten bakın her zaman söylerim, burada bir yardım alıyorsunuz. Şu el ilahi eldir. Orada sistem tarafından size çok daha iyi bir durum e, gönderilecektir. Bu konuda sizi e, uyarmak için değnek ası gelir. Bunun yanında o kalıplara kendinizi kendinizin soktuğunu anlatmanız için de çok gayet net bir karttır değnek dokuzlusu. Kendinizi o duruma inandırmak, o inanç sisteminden çıkmamak, birine kanmak, biri tarafından manipüle edilmek, bu sadece aşk olarak düşünmeyin. İşte de olur, patronlarınız olur, aileniz olur, arkadaşlarınız olur. Bir şekilde manipülasyona çok açıksınız sevgili yengeçler. Ve ikinci haftada da işte o iyi niyet, hüsnü kuruntu değil de o böyle gönlünüzden gelen iyiye ve doğruya inanma arzusu devam ediyor. Şimdi birçok arkadaşınız zorlanabilir bu konuda. Hani istediğim, beklediğim şey olacak mı diye.
Pardon, kapı çalınca <laughs> ara vermek zorunda kaldım. Şimdi devam edeyim. Evet, Mart ayının ikinci haftası sevgili yengeçler sizin için e, bazı kolektifteki e, yoğunluk için bekleme enerjisi devam ediyor. Bunun dışında e, özellikle aşk hayatınız, özel hayatınız, ikili ilişkileriniz ön planda, aşırı hassas veya zorlandığınız, stres, baskı altında hissettiğiniz e, bir hafta olabilir. Bunlara dikkat edelim. Ancak her zaman söylüyorum, bunların zorluklarının ardından her zaman güzel bir e, sistem bize daha iyisini verir. Bu anlamda ikinci hafta biraz zorlanabileceğiniz bir hafta olarak görünüyor. Evet, beş, şey, üçüncü haftaya geldiğimizde beş diyorum. <laughs> Üçüncü haftaya geldiğimizde şöyle bir durum söz konusu. Bakın nasıl ilerleyiş var, görüyor musunuz? Kabul edip yoluna devam edenler için çok güzel ilerleyişler var. Ama yok ben e, bekliyorum, hala olacağına inanıyorum deyip e, kendini bekleme enerjisine tutan arkadaşlar için ise e, burada gördüğümüz kadarıyla biraz daha e, burada hayallere dalma, e, gerçeklikten belki kopma isteği. Ben e, gerçekler bana çok zor geliyor, e, ağır geliyor. Ben biraz böyle hayale dalmak istiyorum. Kendi umutlarımın e, ya da işte kendi isteklerimin ne olduğunu bulup hayal kurmak bile bana iyi geliyor. O anlara, e, o anları gerçek kılmak istiyorum. Gerçek olmayacağını bilsem bile çoğu zaman hayal kurmak bana iyi geliyor diyen yengeçler var. E, burada üçüncü hafta enerjisi bazı arkadaşlarımız için o şekilde e, olabilir ama çoğunluğunuz için bakın bir ilerleyiş var, bir bitiş, ilerleyiş, yeniden ayağa kalkış var. E, aslında zannettiğinizden çok daha güçlüsünüzdür ve e, genelde duygularını göstermekten çekinmeyen insanların e, fiziksel olarak veya ruhsal acılara çok daha dayanıklı olduklarını hepimiz biliyoruz. Yani çok böyle güçlü, aslan gibi, kaplan gibi duran insanların aslında yalnız kaldıklarında veya zorluklarla bir e, baş başa kaldıklarında kendilerini sorguladıkları, böyle o kağıttan duvarlarının yıkıldıklarını görürüz. Sizin için de sizin en büyük itici gücünüz hem duygusallığınız, en büyük gücünüz de yine duygusallığınız. Çünkü iyi niyetiniz bir noktada suistimal edilse bile bir dakika ya ben üstüme düşeni yapayım, ben kendime yakışanı yapayım, sonra ne olursa olsun önemli değil diyen aslında vicdanınız sizin en büyük gücünüz diyebilirim. Burada bir sonlanma enerjisi var. Fikir değiştirme, bakış açısını değiştirme, bir şeye son verme, direkt ilişki veya işten ayrılma gibi düşünmeyin. Burada gayet aktif diyebiliriz üçüncü haftadan. Ve gelelim dördüncü haftaya. Ne güzel oldu ya, bak bak. Bak ilk hafta ne kadar zorlandınız. Yani e, önceden hani enerjiniz biraz daha düşmüştü. İkinci hafta bizi çok çok zorladı. Çıkmazlara girdik. Ne yapacağımızı bilemedik. Hangi yola gireceğimizi şaşırdık. Ama dördüncü hafta bakın ne güzel, gördünüz mü? Yeni başlangıçlar, yeniden aşık olma, hayatına yeni birinin girmesi, Enerjinin yükselmesi, doğruyu ve iyi insanı bulabilme enerjisi yükseliyor. Bazı arkadaşlarımız hala aklı geçmişte ve geçmişte yapmak istediklerinde takılı kalabilir ama onlar bile artık ilerlemeleri gerektiğini fark edecekler ve ilerleyecekler. Joker bizim çünkü tertemiz sayfa açtığımız bir yeni bir hayatımıza yeni bir sayfadır. O yüzden net olalım, kararlı olalım, beklentimizi minimize edelim. Yine hani beklentilerinizi devam ettirin. Mesela o kariyere yapma, o işe girme, o kişiyle evlenme, bu insanla çocuk yapma gibi kişisel olarak ne istiyorsanız onların hayallerini kurmaya ve istemeye devam edin. Ama direkt olarak onları bekleyerek hayatı kaçırmayın diyor kartlarımız. Peki, aldık, kabul ettik. Şimdi Oracle kartlarımıza geçiyoruz. Ondan önce lütfen, lütfen, lütfen kanalın yüzde doksanı hala hiçbir etkileşim yapmadan izleyip giden izleyicilerden oluşuyor. Sizden ricamız, bakın bunlar kolektife armağan açılımlardır. O yüzden şevkimizin devam edebilmesi, bu videoları devam ettirebilmemiz, kanalımızın büyüyebilmesi için sizden ricamız lütfen şimdi şu an enerjiye dahil olmak için gidin, kanala abone olun, o zil butonuna basın ve gelin. Like, dislike bile bizi bir şekilde algoritmaya sokuyor. İnanın o kadar emek veriyoruz ki short çekiyoruz, editliyoruz, kapak yapıyoruz, zaman harcıyoruz. O kadar çok danışmanlık, eğitim arasında bunları yapmaya çalışıyoruz ki sizden de ricamız emoji de olabilir, küçük bir yorum bırakmanız. Çünkü algoritma bizi ancak bu şekilde algılıyor. Şimdi gelelim mesaj soru kartlarımıza. İki kart seçeceğim. Niyet edebilirsiniz, soru sorabilirsiniz. Bu birinci kartımız. Bu da ikinci kartımız. Evet, seçtiyseniz açıyorum. Bu durumun geçici olduğunu fark et dedi birinci, des-, birinci kartı seçen arkadaşlar. Evet, hep ne diyoruz? Bir döngüdür, kırılır, geçer, e, geçilir, biter, tekrar yeniden başlar. Çünkü hayat bir sirkülasyondur ve o çark bu şekilde ancak bu şekilde devam edebilir. Sizin için de yaşadığınız her zorluğun geçici olduğunu anlamanız ve kendi adınıza bu konuyu e, bu şekilde ele almanız sizin için daha faydalı olacak. En azından daha az zorlanmanızı sağlayacak diyor birinci kart. İkinci kart kontrolü bırak ve hayata izin ver dedi. Evet, en sevdiğim kartlardan biri bu arada bu destede. Çünkü her zaman kontrol bizde işe yaramıyor arkadaşlar. Biz insanız yani e, her şeyi biz kontrol edemiyoruz. Evet, kaderimizin üzerinde çok büyük etkimiz var. Seçimlerimiz kaderimizi etkiliyor ama her saniyeyi, her dakikayı planlayamayız. Bazen e, zorlandığımızı bırakmayı veya bizden üst akıl ya da işte nasıl söyleyeyim, ilahi kader de diyebilirsiniz buna. Bizden çok daha yüksek benliğe hizmet eden durumlar var ve onlar bizim için aslında her zaman daha iyi hazırlıyorlar.
Bu bakış açısıyla ele alırsak hayatta daha az zorlanırız. Direnmek yerine, akıntıya karşı yüzmek yerine o doğanın ahengiyle ilerlemek bize çok daha fayda sağlayacaktır. Hakkınızda hayırlısı. Lütfen yükselen burcunuzu bulup dinlemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başka açılımlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.